Şey başladı mı?
Hı hı.
Tamam neyse sonra anlatırım.
Sonra anlat. Önemli bir şey.
Yo.
Aa. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Forza Horizon 4'ü alalı bayağı bir oldu aslında. Ancak şimdi daha yeni yeni oynamaya fırsat buluyorum. Bazı işsel sebeplerden dolayı.
Sevcan beni tanıtsana.
Şimdi sizi tanıtacağım salak. Bu da benim kankam.
Önce merhaba denir. Bu da lordum diyeceksin.
Bu var ya. <laughs> Benim lordum, canım kankam, <laughs> gollumum Nazlı Yılmaz. Bu da arkadaşım benim, kankim. Beraber oynayacağız bir süre, belki de daha da devamında.
Beraber yürüdük biz bu yollarda.
İnşallah böyle kankam da bana eşlik edecek yani gençler.
Ben oyunu gösteriyorum ona.
Bana daha iyi oynadığı için hani bana yol gösterecek diyebilir miyiz? Aynen. <laughs> Şimdi şöyle, ben Need for Speed'e alışıktım. Forza'yı bir demo sürümü vardı. Ay, demo sürümünü oynamıştım arkadaşlar. Onun haricinde hiç bilmiyorum. Bir de ben oyunu kaydetmeden önce ayarlarını yapmam gerektiği için ayarlar için arkadaşlar oyuna giriş bir denedim vesaire ve oyunu sıfırdan başlatamıyorum. Yani siz sıfırdan görün. İsim yazma, bakın isimler var. Kendimiz isim yazamıyoruz. Ya isim seçeceğiz ya takma ad alacağız.
Gözlüğüm nasıl?
Aynen Ford mavisi.
O yüzden.
<laughs> Araba seçiyoruz, karakter oluşturuyoruz. Şimdi arabanın bu arada Audi veriyor başta. Ford veriyor, bir de Dodge veriyor. Siz üçünden birini seçeceksiniz. Ben niyeyse Ford'u merak ettim yani.
Sen ne seçtin Aslı'cığım?
Ama pek beğenmedim. Yani bu da böyle bir anımız.
Mor.
Plakayı da yazıyorsunuz falan. Şimdi ben Enna benim asistanım. Asistanıma diyorum ki nüfusa ihtiyacım var. Bana nüfus ayarlayacak, böyle benim birazcık ortamda havalı olmamı sağlayacak bir şeyler yap. Bu arada ilk yarıştan sonra...
Benim asistanım kim? Benim asistanım kim?
Dur. Ayşegül. <laughs> Bu arada ilk yarıştan sonra bize bir dublörlük. Ne gelmişti dublörlük? Ya nerede ya? Ha, dublörlük sürüşü yani geldi.
Ayaklarını.
Haberiniz olsun. Oraya da gidebiliriz. Ben taba ayarladım.
Aa öyle sürelim daha iyi.
Taptan şöyle şey değil mi?
Ben öyle sürmek istiyorum. İçeride. Bir tane daha içeride.
Aynen. İçeride böyle çok güzel.
Bir tane daha. Bir tane daha.
Böyle mi?
Bu be. İşte bu be.
<laughs> Böyle çok havalı ya. Ses de değişiyor bu arada.
Ben duyamadığım için hala bir yaka mikrofon gelmediği için
Daha yakın oluyorsun yere. Böyle. Ben bunu çok seviyorum ya. Gerçekten bir konsol çok istiyorum. Konsol aldığımda inşallah böyle oynamak istiyorum.
konsol çok istiyormuş.
Bak sponsorlara <laughs> duyurulur. Hangi sponsorlara?
<laughs>
Logitech hemen, BMW. Bu arada şarkıları çok beğeniyorum gerçekten. Şarkıların isimleri de yazıyor solda böyle.
Ben niye göremiyorum?
He?
Ben niye göremiyorum?
Şimdi yazmıyor, ilk çıktığında görünüyor. Ay ay.
Yeah.
Ay.
Beceriksiz.
Böyle tarlaya girdim biraz.
Bizim memlekete benziyor Trakya'nın tarlaları.
Informed that our road series has progressed to
Dur seni duyamıyorum. Bunu açayım. <laughs>
Sen ne konuşmuyorsun ben?
round two. I say informed. What actually happened was Beck Dawson called me because she was so upset about having to cut so many drivers. But congratulations to the ones that got through.
Biz ilk yarışı yaptık. Leş gibiydi. <laughs> Gerçekten.
Bir şey soracağım sana.
Aa şuradan. Hı. Söyle.
Şoför kolunu şöyle çıkartabilir mi dışarı?
Mantıklı kanka.
<laughs>
Biz çıkartırız. Biz çıkartırız. Onlar çıkartamaz.
Ben öyle sürmek istiyorum.
<laughs> Çünkü biz Türk'üz.
<laughs>
<laughs> Onlar değil. Ha, geldik bu dublör işte olmamızı istediği kişi adam vardı ya.
Aa,
Dublör sürücüsüne ihtiyaçları varmış. Bizi çağırdılar. Aa çok güzel ya.
Here they are.
Burada grafikleri
Future star of the
yok
çok güzel.
silver
Ben
ben de beğenmedim.
screen.
grafiklerle ilgili oynamadım hiç.
Hardly the doppelganger you promised.
Onu da söyleyeyim size arkadaşlar.
You having a laugh? They're like twins. You'll do.
Aa bize şey oynatacak galiba.
Mike Steele, by the way. Today's shoot's a getaway scene.
BMW'yi süreceğiz galiba. Bak bu sefer.
Head over to Broadway Village.
Aa.
We got everything set up there.
Hı hı. Ben bunu demoda oynadım galiba ya.
Kid better be as good as you say.
Oradan hatırlıyorum bunu. Aynen. <gasps> Bugatti Nazlı.
Right, off to Broadway. And step on it, yeah? We don't want to lose the light.
Bu ne? Bu ne ya? Burada çarpmamam mı gerekiyordu? Hemen çarptım bile.
Yok, çarpman gerekiyor. Oo, oo, ha, bu da mavi ya. Önden ya, ay beğenmedim mavisini ya.
Üf, bu ne ya? Kızım Ronaldo'nun arabası bu.
Ya Ronaldo'ya sokayım ya.
Bir 3-5 kişi de var dünyada, sus. Hey, dur dur yavaş yavaş. Bir de burada işte. <laughs> Sürücüler dublörlük yapsın diye.
Şu an yarış değil mi?
Değil. Yere gidiyorum bak, varış yeri yazıyor. Arkadaşlar böyle birazcık arada bir anlatmam gerekiyor, kusura bakmayın. Arkadaş biraz anlamıyor da.
Dallas'tan geldim. Türkçem iyi değil.
<laughs> Allah'tan geldi ve sadece PUBG Mobile oynadı hayatında. Bir de Harry Potter. <laughs> Harry Potter oynadı bir de.
Harry Potter maceramı şu kız mahvetti.
Aynen. Ona güzel bir karakter yapmıştım.
Anlat. Medineli bir karakter yaptı bana.
Aynen.
You made it.
Hogwarts'ta başı kapalı olan tek karakter Nazlı Yılmaz.
That was quick. Right, let's get everything set up.
Medine'den Hogwarts'a yolculuk. Bu arada ben Hogwarts'a nasıl gittim biliyor musun?
But at least you look the part now.
Nasıl gittin?
Trenle değil.
This is a classic car escape.
Nasıl?
Develerle gittim.
The hero's being chased by a jet and
Aa, bunlarla mı gittin? Neyle?
<laughs> Deve deve.
escapes by jumping through an old window.
Deve.
Don't ask.
<laughs>
<laughs>
Hey, remember to breathe, kid. Just don't let it get away from you. I'll talk you through it, you'll be fine.
Hadi bakalım. Arabayı mahvetmeye hazır mıyız? Hazırız. Yak mesafeden daha uzağa atlayın. Araba çok hızlı.
Hook it left, but keep your foot down.
Hayır canım.
Cue pursuit vehicle.
Ay ay. Biraz korkarak oynuyorum arabayı mahvedeceğim diye ya.
Yeah, the baddie's in a jet plane, so what?
Hala mı yarış başlamadı ya?
You just keep that knee some evasive maneuvers.
Helal sana. Öyle aykırı olacaksın.
Bak hareketlere bak.
Ya ağaçlar nasıl zıplıyor?
Ağacı.
Ha, ağaç devam ediyor. Ben de diyorum ağaçlar zıplıyor.
And the baddies overshot you and our hero is safe.
Sakin ol.
For now.
Bu saatte dedi oynayalım, oynayalım, oynayalım.
Good.
Bana oyunu göster.
This is all good stuff.
<laughs> İyi gidiyoruz değil mi ya? Helikopter bizi çekiyor galiba havadan.
Don't relax, kid. We're not done.
Kardeşim helikopter.
Keep it loose and fast up the hill, then back down.
Baba.
Devamını bilmiyorum.
Still got the jump to do.
Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı 4 kere anca bir yanda. Alkol bir yanda, gümüş. Sizce bana 1 lira verirler mi yoksa arabayı mı tahmin ettirirler?
It's all marked out for camera coverage, okay? You just line it up, floor it, pray.
<gasps> Bak buraya geçmem gerekiyor. Aynen ben bunu demoda oynadım sanki ya. Oo!
Bak ya, bu kadar mı beceriksiz olur ya?
Ay yazık Nazlı.
Yazık tabii ya, yine geçemedin. <laughs> Utan, utan, utan.
<gasps> Bu ne ya? Oraya gidiyor.
Reset. Come back around and we'll try again.
İnanmıyorum ya. Ay çok kötü oynadım.
Utanır mısın bilmem.
İnanmıyorum.
Şunlarla mıydı?
Ha.
Şimdi oyun nasıl oynanıyor? Kulağımı açsana, duyamıyorum.
Enter enter dur dur.
Ne yapıyorsun? Bir şey diyeceğim, senin demin yaptığın yarış değildi.
Görevi başlatıyorum kanka.
Ben şimdi yarışa mı girdim?
Gerizekalı hayır, o atlayışı yapacaksın.
Ne iş yapacağım?
Right.
Atlayış.
You're
Ya görev
Atlayış ne oğlum?
Rita, are you? The stunt driver.
istediler ya, biraz böyle dur. Ya
Joel
Nasıl durayım?
istediler ya dublör görevi.
parked this for you, so I suppose you'll have to do it.
Ben çünkü görmedim görev falan.
Get into the car and get over to
Gerizekalı bak dublör istiyor.
<laughs> He, senin <laughs> buradan.
Broadway. I'm setting up there.
Ne tarafı?
To Broadway.
Ha, şu mavileri takip ediyorum, okey.
Step up here. We don't want to lose the light.
Takip etmiyorum hiçbir şey ya.
Yavaş git. Geçelim şu görevi ya. Bir mal bile geçer şu görevi.
Mal bile geçersen geçemedin aptal.
Kim mal? Ben göreceğim şimdi seni. Uç uç aynen böyle. Aynen.
Sese bak, sese bak. Ben oraya mı geri gideceğim?
Kanka.
Şuradan gitsem? Ya bu da araba dandik ya. Bir şey diyeceğim, gitmiyor ki, dönüyor olduğu yerde.
Kanka işte gaza basacaksın ha.
Ronaldo senin ben seçeceğin arabaya
Zamanımız yok ha.
sağ mı yapacağım şimdi? Doğru mu görüyorum?
Mavi mavi bence. Kırmızı da yavaşla. Drift drift. Ben kötü, sen benden kötü. Ben senden kötü. <laughs>
Olduğu yerde dönüyor ama anlamıyorum.
Ama yavaş.
Bütün yine hevesim kırıldı benim ya. Nereye gideceğim ben? Ne yapayım ben? Allah belanızı <laughs> vermesin ya. Bas yürü Nazcığım.
Ha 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 şimdi hedef mesafeden
Hook it left, but keep your foot down.
döneceksin. Ha ha ha. Süper.
You pursuit vehicle!
Devam et, devam devam.
Ya beni gaza getirme ya. Al işte ya. Ortalığın anasını ağlattım ya. Ya ben oynamak istemiyorum ya.
Maviye geçti. Ay iyisin.
Giremiyorum ya.
Yavaşla yavaşla. Fren.
Fren yok mu oğlum bu oyunda?
Var, geri tuşu kanka.
Bana space diyorsun, ben space'e basıyorum.
Gerizekalı space drift atar. Yavaşlatır ama space atar.
Allah senin belanı vermesin ya.
O da fren.
Ben o yüzden kötü oynuyorum. Bana fren yok dedi bu başlamadan önce.
Ne? Hangi arabada fren yok kanka ya?
And the baddie's overshot you and your hero is not done.
Ya bir sus lan, bir sus.
Keep it loose and fast up the hill, then back down.
Kulağımda kim konuşuyor böyle ya?
Still got the jump.
Yönetmen.
Yılan yılan gibi oynuyorum be. Ne kadar zamanımız var ya?
It's all marked out for camera coverage, okay?
Ha, karşında tam. Hadi bak.
You just line it up, floor it, and pray.
Uçtum işte. Bu kadar mı beceriksiz olur ya?
Forward. Ignore the camera. Try to look.
Utanır mısın bilmem.
Ay çok kötü oynadım.
Noktaya gideceğim şimdi. Tamam, bu oyunu kazan. Aa.
It's a lot harder than it
Abi
Olsun
looks on film, I
yapamıyoruz,
ya.
know.
farkında mısın?
Reset.
Ay gerçekten ya, oyunun kollarına alışana kadar biraz sıkıntı. O lanet yerde hız yapmayacağım.
Right, off to Broadway.
Yavaş gideceğim. Bu ne ya? Bu kadar kayan bir araba daha var mı ya?
Bugatti kötü dedim ben sana.
Bu ne ya?
Bana inanmadın değil mi?
Bugatti çok iyi de çok kayıyor ya.
<laughs> Vallahi ben daha iyi. Nereye yani? Ah geç oldu.
Ya ben bu oyunun amına koyayım ya. Burayı keseceğim.
<laughs> Oh.
Kı.
Aferin.
Bak bir şey ya.
Başardım, bayağı hızlıydı.
Right, let's get everything set up.
Ne?
Sana demiyorum ya.
Duymuyorum ki, onun için soruyorum mal.
You're going in at the deep end,
Sana demiyorum.
Ay git be.
but at least you look the part now. This is a classic car escape.
Hadi geç, 50 kere oynadık buraları, hadi.
The hero's being chased by a jet and left, but keep your foot down.
Yavaşla yavaşla. 20 falan.
Diyor ki ama ayağın gazda kalsın. Abi bu ne ya?
Oyun nasıl oynanmamalı?
Bugatti ne ya? Koenigsegg mi ne vardı?
Yeah, the baddie's in a jet plane, so what?
Ben onu çok seviyorum. O kaymıyordu. Çok hızlıydı ama kaymıyordu.
You just keep that needle in the red. Maybe do some evasive maneuvers.
Bugatti çok kayıyor.
Aynen güzel. Duygulanıyorum, memleketim aklıma geliyor.
Aa, aslanım hadi. Süre nerede? Ben bakmıyorum süre. Ne kadarım var? 43 saniye mi?
Don't relax, kid.
Aynen.
We're not done. Keep it loose and fast up the hill, then back down. Still got the jump to do.
Sol yapacağım koçum. Sol, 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 sol. Left, left.
The road's blocked off ahead, so you're going to cut across the field. They'll add something in post, crashed alien ship or something.
<laughs>
It's all marked out for camera
Allah'ım ne olur ya.
Bismillah de, bismillah de.
coverage, okay? You just line it up, floor it,
Euzu billahi
Dur.
pray.
Şeytan.
mineşşeytanirracim. Bismillah.
Hey, eyes forward.
Koçum benim be, koçum benim be.
Ignore the camera.
Sonunda be.
Try to look heroic. And that is a wrap, everyone.
Oh!
Congratulations, kid. You survived. Reckon you could do that again? I'll give you a number to casting. Call you if there's another job.
İki salak seviniyoruz.
<laughs> Bak kıyafetini değişti, kıyafeti.
Atlayabildik sonunda. Ay bu ne be? Bu ben miyim ya?
Bu ne ya? Benim lan o işte.
İğrenç. Anca sen olursun. İğrenç bu.
Bir şey diyecektim ama.
Gözlüklerin nerede? Tak gözlüklerini. Lider tablosunu görüntüle. Biz tabii ki de birinciyiz. Başka kimse yok. <laughs> Tekrardan deneyebiliyorsunuz oyunu.
Kardeşim helikopter.
Yani dereceli olana kadar arkadaşlar bayağı güzel.
Devam etsene.
Ne? Duymuyorum seni. Devam edebiliyoruz yani.
Allah belanı vermesin ya.
<laughs> Pam pam. Görev şu anlık bitti.
Mikrofonu kapatıyorum lan, konuş.
There's a lot of Make sure you save time to take part in
<laughs> Bize yine görev vermeye çalışan birileri var. Sonbahar sezonuna kadar yani bayağı hazırlanmamızı istiyor oyun arkadaşlar.
one of our Horizon superstars.
Gördüğünüz gibi maplerde yine Need for Speed tarzı bize yeni haritada görevleri vesaire gösteriyor.
He's looking for new racers to take part in the dirt racing series.
Eğlenceli arkadaşlar. Buradan böyle kendimizi geliştirmek için devam ediyoruz. Şöyle haritaya bakın, buralar daha açılmadı. Yani kocaman bir map'imiz var. Oradan devam edeceğiz. Bana bu map sistemi Need for Speed'i hatırlattı. Arkadaşlar olay bu. İlk görevimizi yapmış olduk. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bir sonraki videolarda umarım daha iyi bir sürüşle karşınızda oluruz. Şimdilik hoşça kalın. Sizi seviyorum. Bay bay.
See you.